Ritim, gerçekten bossları kesebileceğine emin misin?
Elbette eminim.
Tekrar soruyorum, emin misin?
Merak etme.
Pekala. İlk boss'u getirin.
Kim beni durdurabilir?
Ben, yani Not Adam Ritim.
Ha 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 ha. Ben yaratılıştaki en güçlü varlığım. Ben tanrıların en kudretlisiyim.
Kanka adı neydi senin?
Ben evrenlerin kralı, evrensel kral.
Neyse, adın önemli değil. Sonuçta seni keseceğim. Sanırım telefon sizeymiş.
Ne? Bu bir muz.
Bu sıradan bir muz değil. Bu muzun evrenler arası bir tel hattı var.
Neden bir muz için evrenler arası tel hattı çekmişler ki?
Hadi ama evrenlerin kralısın. Gerçekten muzun tel hattına sahip olduğunu da mı bilmiyorsun?
Neyse, seninle birazdan ilgileneceğim. Alo?
Ben trenleri severim.
Ne dedin sen?
Ben trenleri severim.
Olamaz.
Haha, sana demiştim. Seni yendim.
Aman yarabbim.